Nay ni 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 nam ni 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 nam ni ni nam ni ni nam ni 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 nam. Nay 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 nay. Düşersin düşersin.
<laughs>
Barış nerede Barış? Göster Barış. Nerede Barış? Emir Ege. Barış.
O giymeye çalışıyor.
Bir daha mı giyecek?
O ayak böyle giriyor o ayak giyince.
Ama çok uzak, çok zorlandım. Allah kızdı. Kızdı. Kızdı.
<laughs>
Kızdı. Bir şey söyleyeceğim. Baba nerede baba? Baba nerede baba? Baba göster babayı. Babası. Anne nerede anne? Annesi. Barış. Barış nerede? Barış. Nay nini. Unka. Damingül. Unke. Unke. Ay misafir gelecek aşkım, yandık.
Niye?
Misafir geldi. Çocuk böyle deyince misafir gelirmiş.
Ya böyle bağımsız şeyler Allah.
Ha. Ay Allah.
Şuna bak.
Allah.
Isırıyor ısırıyor.
Isır babayı, ısır.
<laughs>
Isır. Isır babayı. Ağla.
Sevgi pıtırcığı
Emre gel ağla.